Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size makyaj koleksiyonumu çekeceğim. Ee, en sık kullandığım ürünleri, hangi ürünleri kullandığımı size göstereceğim. İzleyin. Evet. Burada fırçalarım var. Bunları göstermeme gerek yok. İşte böyle. Küçücük bir dolap olduğu için böyle sığ, sığdırmam gerek. İşte şöyle bir paletim var. Bunu sık kullanıyorum. Gerçekten çok güzel. Bunu da çok sık kullanıyorum. Özel davetlerde mesela ya da özel bir yere gittiğim zaman bunu kullanıyorum. Günlükte bunu kullanıyorum. Küçücük böyle bir paletim var. Ama çok sık kullanıyorum. Gerçekten günlük bir farlar. Paleti zaten videoda görmüşsünüzdür. Şöyle bir paletlerim var ama sık kullanmıyorum. İşte özel davetlerde işte arkadaki renkler paletlerim var ama işte çok sık kullanmadığım bir paletler. Çünkü sık çıkmadığım için bir yerlere işte böyle highlighterlar, kontur paletim var. Çok büyük bir paletim var. Ama işte bakın çok az kullandım. Diğer çekmeceye geçtik. Burada o kadar eski ürünlerim var ki işte bir beş on seneden fazla bir ürünlerim var. Mesela şu açılmıyor bile. Evet, şöyle bir şey açamadım. Eski, çok eski, bir beş sene vardır herhalde. Böyle bir şey de var mesela. Hiç açmadım, hiç kullanmadım hala. Ama burada duruyor. Sık kullanmadıklarım zaten en dibinde, işte gördüğünüz gibi. Highlighterlarım da burada. Bu bitmiş sayılır. Gerçekten çok uygun bir fiyata almıştım bunu. Ama çok işe yarıyor. Ve en büyük çekmeceye geldik. En büyük kısma geldik. Evet, işte böyle.
En sık kullandığım fondöten şu. Gerçekten çok güzel ve çok memnunum. Bunu da yazları kullanıyorum çünkü tam tenime uygun değil. Evet, bazı insanlar daha kaliteli bir pudra kullanıyor ama ben bebek pudrası kullanıyorum. Ne göstereyim? Mesela şu çok eski ve o zamanlar çok pahalıydı. Baya bir pahalıydı. Ama hiç memnun değilim. Böyle vıcık vıcık oluyor yüzünüz. Nasıl anlatayım, böyle izler bırakıyor. Bunu mesela yeni aldım. Ama tabii ki de orada test ettim. Memnunum. İnşallah hep memnun kalırım. Evet, şöyle bir fondötenim de var. Ama bu da tam tenime uymuyor. Yaz günü kullanıyorum. Çok karışık. Ama koyacak bir yer yok. Şöyle süngerler var işte. Bu nasıl bir şey bilmiyorum. Bakın işte mesela burada hiç açmadığım bir ürünler var. Ojelerim. Evet işte. Almışım, açmamışım mesela. Böyle. Kirpiklerim de var. Bunlardan çok memnunum. Çok kullandığım rujlar da var mesela şu. Bitmek üzere, az kalmış. İşte bu da az kalmış. Giden kırmızı ruj çok modaydı. İşte burada da az kalmış. Evet arkadaşlar, benim de makyaj koleksiyonum bu kadardı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.